Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin 7. ünitesiyle karşınızdayız. Bu videomuzda biyografi ve otobiyografiyi işleyeceğiz. Videomuzda neler var kısaca onlara bakalım. Evet, biyografinin tanımını yapacağız. Özelliklerini inceleyeceğiz. Dünya edebiyatında biyografiye bakacağız. Türk edebiyatındaki biyografileri inceleyeceğiz. Otobiyografiye bakacağız. Dünya edebiyatında otobiyografiye bakacağız. Türk edebiyatında otobiyografiye bakacağız. Biyografi ile otobiyografiyi karşılaştıracağız. Biyografi ve otobiyografi ile benzerlik gösteren türleri inceleyeceğiz. Tezkireye bakacağız. Ve en son biyografi, otobiyografi ile ilgili değerlendirmemizi yapacağız. Arkadaşlar videonun notlarını açıklama kısmına ekliyorum. Oradan indirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Evet, biyografi ile başlıyoruz. Biyografi yani yaşam öyküsü. Edebiyat, sanat, siyaset, ticaret gibi alanlarda haklı bir üne kavuşmuş, tanınmış insanların hayatlarını, eserlerini, başarılarını okuyucuya duyurmak amacıyla yalın bir dille, tarafsız bir görüşle yazılan inceleme yazılarına biz biyografi diyoruz. Yani alanında ün yapmış bir kişinin hayat öyküsünü anlattığımız eserlere biyografi diyoruz. Eskiden bu tür yazılara tercüme-i hal denilirdi arkadaşlar. Yani hal tercümesi, yani halin anlatılması, durumunun anlatılması. Divan edebiyatında biyografi türüyle benzerlik gösteren eserlere tezkire denilirdi. Tezkire ile ilgili detayları tezkire kısmında vereceğiz. Biyografinin özellikleri. Biyografilerde tarafsız ve gerçekçi olunmalı, bilgi ve belge tanıklara, kanıtlara dayandırılmalıdır. Yani uçuk bilgiler olmamalı, hayatını verdiğimiz kişiye karşı gerçekçi ve tarafsız olmalıyız ve bunları bilgi ve belgelerle kanıtlamalıyız. Dil göndergesel işlevdedir, yani bilgi verici işlevdedir. Gereksiz ayrıntılara yer verilmez, çünkü sadece o kişinin hayatı, yaşadıkları çevresiyle beraber verilir. Kişinin yaşamı aşırı yerme ve övmelerden uzak durulur. Yani ele aldığımız kişiyi ne yerin dibine sokacağız ne de göklere çıkaracağız. Tarafsız bir şekilde bakmamız gerekiyor. Açık, yalın, duru bir dille yazılır, anlaşılması gerekir. Kronolojik sıra izlenebilir. Yani biyografisini ele aldığımız kişinin hayat hikayesini verdiğimiz zaman tarihi gerçeklikle, tarih vererek kronolojik bir sırayla izleyebiliriz. Bunu yapmayabiliriz de, tamamen biyografiyi yazan kişiye bağlı.
Biyografiler tarihçiler için önemli bir kaynak olarak görülür. Çünkü geçmişi anlattığı için tarihçiler için önemli bir kaynak olarak görülür. Biyografilerde üçüncü kişi anlatımı yapılır. Arkadaşlar, başkasının hayatını anlattığımız için üçüncü kişili anlatım vardır. Mesela otobiyografide kendi hayatımızı anlattığımız için birinci kişi anlatımı vardır. Biyografilerde üçüncü kişi anlatımı vardır. Doğum, çocukluk, gençlik, yaşlılık, öğrenim, meslek ve benzeri ayrıntılar ele alınır. Çünkü onun hayatının dönüm noktalarıdır bunlar. Biyografiler yaşamı yazılan kişinin kendisi tarafından değil, onunla ilgili araştırma yapan, bilgi ve belgelere ulaşan veya onun yaşamına yakından tanıklık etmiş kişiler tarafından kaleme alınır. Yani biyografisi yazılan kişi kendisi yazmıyor bunu, başkası tarafından, onun hayatını bilen ya da onunla ilgili araştırma yapan kişiler tarafından yazılır. Biyografisi yazılan kişi yaşıyorsa kendisiyle, yaşamıyorsa onu tanıyan kişilerle görüşülür. Biyografisi yazılan kişi yaşıyorsa kendisiyle görüşmek daha makbuldür. Eğer yaşamıyorsa da yakın çevresiyle görüşmek daha doğru olur. Öyküleyici, betimleyici, açıklayıcı anlatım biçimlerine başvurulan biyografilerde tanık gösterme, alıntı yapma, karşılaştırma gibi düşünceyi geliştirme yollarından da yararlanılabilir. Bu tarz metinlerde daha çok öyküleyici, betimleyici ve açıklayıcı anlatım biçimleri vardır. Ayrıca arkadaşlar biyografiler öğretici metinlerdir. Öğretici metinlerden kişisel hayatı konu alan metinler türüne girmektedir biyografiler. Dünya edebiyatında biyografiye bakalım. Eski Yunan edebiyatından Plutarkos tarafından kaleme alınan Hayatlar biyografi türünde yazılmış ilk eser kabul edilir. Dünya edebiyatında biyografi türüyle yazılmış ilk eser Plutarkos'un Hayatlar adlı eseridir. Ayrıca arkadaşlar dünya edebiyatında önemli olan bazı biyografiler var. Onlara bakalım. William Roper'ın Sir Thomas More'un Hayatı, James Boswell'ın Samuel Johnson'ın Hayatı, Stefan Zweig'in Üç Büyük Usta adlı eseri dünya edebiyatında tanınmış biyografi türündeki eserlerdir. Türk edebiyatındaki önemli biyografileri inceleyelim arkadaşlar. Divan edebiyatında şairleri anlatan eserlere biz tezkire diyorduk. Çağatay yazarlarından Alişir Nevai 16. yüzyılda Mecalisün Nefais adlı eseriyle Türk edebiyatının ilk biyografi örneğini vermiştir. Yani bizim edebiyatımızda ilk biyografi örneği Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eseridir ki bu bir tezkiredir. Bu edebiyatımızdaki ilk tezkiredir. Bunlar biyografinin öncüsü olduğu için biyografi de kabul edilir.
Edebiyatımızdaki diğer biyografilere bakalım. Beşir Fuat'ın Victor Hugo, Namık Kemal'in Evrak-ı Perişan, Recaizade Mahmut Ekrem'in Kudema'dan Birkaç Şair, Muallim Naci'nin Osmanlı Şairleri, Süleyman Nazif'in Mehmet Akif, İlhan Geçer'in Cahit Sıtkı Tarancı, Mithat Cemal Kuntay'ın Namık Kemal, Ahmet Rasim'in ilk büyük muharrirlerden Şinasi ki muharrir gazeteci demektir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Atatürk, Beşir Ayvazoğlu'nun Yahya Kemal, İhsan Işık'ın Türkiye Ünlüleri Ansiklopedisi edebiyatımızdaki önemli biyografik eserlerdir. Arkadaşlar bunlardan Beşir Fuat'ın eserini, Namık Kemal'in eserini ve Recaizade Mahmut Ekrem'in eserini bilmekte fayda var. Önemli bir bilgimiz daha var arkadaşlar. Ünlü kişilerin hayatlarını konu alan, bunları roman tarzında işleyen edebi yazılara biyografik roman diyoruz. Yani başkasının hayatını roman şeklinde yazıyorsak biz bunlara biyografik roman diyoruz. Biyografik romanlar da Türk Edebiyatı'nda önemli bir yer tutmaktadır. Bunları inceleyelim. Mehmet Emin Erişilgil'in iki önemli eseri var arkadaşlar. Bir fikir adamının romanı Ziya Gökalp, bir İslam şairin romanı Mehmet Akif adlı iki önemli eseri vardır. Tahir Alangu'nun Ülkücü Bir Yazarın romanı Ömer Seyfettin adlı eser de önemlidir. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının romanı Mustafa İnan adlı eseri yine önemlidir ki bir bilim adamının romanı olarak geçer daha çok. Ayşe Kuli'nin Füreya adlı eseri yine önemli eserlerdendir. İskender Pala'nın Şah ve Sultan adlı eseri biyografik romanın önemli eserleridir. Bunları bilmemizde fayda vardır. Evet arkadaşlar, biyografiyi bitirdik. Şimdi otobiyografiyi inceleyelim. Otobiyografi yani öz yaşam öyküsü. Bir kişinin hayatıyla ilgili dönemleri bütün ilginç yönleriyle geniş şekilde yazmasıyla oluşan yazılara biz otobiyografi diyoruz. Yani şunu demek istiyor, kişinin kendi hayatındaki dönüm noktalarını ele aldığı eserlere otobiyografi diyoruz. Otobiyografi için de hal tercümesi ifadesi kullanmıştır. Yani hem biyografi için hem de otobiyografi için hal tercümesi ifadesi kullanmıştır eskiden. Otobiyografinin özelliklerini inceleyelim. Otobiyografide doğumdan itibaren otobiyografinin yazıldığı ana kadar yaşananlardan anlatmaya değer olanlar yazılır. Yani hayatındaki her şeyi yazmıyorsun, anlatmaya değer olanları yazıyorsun.
Sanatçı kendisiyle beraber aile büyüklerine ve sosyal çevresine de yer verebilir. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Çünkü anılar otobiyografiye benziyor. Çünkü anıda da kendi hayatından izler var. Ancak daha çok çevreyi anlatıyorsun. Biyografide ise daha çok kendini anlatıyorsun. Yani anı başkasına dışa dönüktür. Otobiyografi ise içe dönük bir eserdir. Edebiyat, sanat, siyaset, spor gibi değişik alanlarda ünlü bir kişi diğer insanlarca bilinmeyen yönlerini, başarısını nelere borçlu olduğunu ve nasıl kazandığını anlatmak amacıyla otobiyografisini yazar. Yani bilinmesini, tanınmasını ve bu başarıyı nasıl elde ettiğini bize anlatır, otobiyografilerde yazar. Otobiyografiler her ne kadar öznel bir anlayışla kaleme alınsa da gerçekler göz ardı edilmemelidir. Arkadaşlar kişi kendisini anlattığı için öznellik hakimdir buna, ancak yine de nesnel davranması gerekir. Yani tarafsız bir şekilde yaklaşılması gerekir. Bütün bu iyi niyete rağmen otobiyografilerde öznel eserler olarak kabul edilir. Çünkü kişi kendisini anlatmaktadır ve bunu yaparken tarafsız davranamaz. Yani hangimiz kendimizi anlattığımız zaman kötü yönlerimizi ön plana çıkarırız ki? Hep iyi yönlerimizi anlatırız. Otobiyografilerini yazan kişiler de bunları ön plana çıkarır. Bu yüzden otobiyografiler öznel eserlerdir. Dünya edebiyatında otobiyografiye bakalım. Arkadaşlar dünya edebiyatında net olarak ilk otobiyografik eser budur diyebileceğimiz bir eser karşımıza çıkmıyor. Bu yüzden dünya edebiyatındaki önemli otobiyografileri verelim. Paul Auster'in İç Dünyamdan Notlar, Isaac Asimov'un Dolu Dolu Yaşadım, Andre Gide Tohum Ölmezse, Stephen Hawking Benim Kısa Tarihim, Mahatma Gandhi, Gandhi Bir Öz Yaşam Hikayesi dünya edebiyatının önemli eserleridir ki bunlardan arkadaşlar işaretlediklerimi iyi bilmemiz gerekir. Türk edebiyatında otobiyografi. Türk edebiyatında fazla gelişmeyen otobiyografinin ilk örneği olarak Katip Çelebi'nin Mizanül Hak adlı eserindeki hatimesi yani son sözü gösterilebilir. Arkadaşlar Katip Çelebi'nin Mizanül Hak adlı bir eseri var. Bu bölümde hatime yani son söz, yani eserin sonunda yer verdiği kısımda kendi otobiyografisi yer almaktadır. Bu Türk Edebiyatı'nın ilk otobiyografisi kabul edilir. Ayrıca edebiyatımızdaki önemli otobiyografilere bakalım. Abidin Dino'nun Kısa Hayat Öyküm, Hasan Ali Yücel'in Hayatım, Aziz Nesin'in Böyle Gelmiş Böyle Gitmez adlı eserleri Türk Edebiyatı'nın önemli otobiyografik eserleridir.
Önemli bir kısmımız var yine. Bir yazarın kendi hayatını roman şeklinde yazması sonucunda ortaya çıkan eserlere biz otobiyografik roman diyoruz. Yani bir yazarın kendi hayatını anlatmasına otobiyografi diyoruz. Bunu roman şeklinde vermesine ise otobiyografik roman diyoruz. Aşağıdaki romanlar otobiyografik roman özelliği göstermektedir ki bu eserler önemli eserlerdir, bilmemiz gerekiyor. Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu, Orhan Kemal'in Baba Evi, Avare Yıllar önemli otobiyografik eserlerdir. Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam, Necip Fazıl Kısakürek'in Kafa Kağıdı adlı eserleri Türk Edebiyatı'nın önemli otobiyografik romanlarıdır. Evet, otobiyografi ile ilgili anlatmamız gereken kısımlar bunlardı. Şimdi biyografi ile otobiyografiyi karşılaştıralım. Biyografi, otobiyografi karşılaştırması. Arkadaşlar farkları var, bir de benzerlikleri var. Onları tek tek inceleyelim. Biyografilerde dolaylı anlatım vardır. Çünkü başkasının hayatını anlatıyorsun. Otobiyografi de kendi hayatını anlattığın için doğrudan anlatım vardır. Biyografi nesnel olmak zorundadır. Verdiğin bilgileri kanıtlamak zorundasın. Ancak otobiyografide öznellik hakimdir. Çünkü kendi hayat öykünü anlatıyorsun. Biyografide başkasının hayatı anlatıldığı için üçüncü kişili anlatım vardır. Otobiyografide kendi hayatını anlattığı için birinci kişili anlatım vardır. Biyografi kişi çevresiyle ele alınır. Yani tanıdıklarıyla, ailesiyle ele alınır. Otobiyografide kişi kendisiyle ve yakın çevresiyle sınırlandırılır. Yani biyografiye göre biraz daha sınırlıdır otobiyografi. Biyografi kişinin dış dünyasına yöneliktir. Onun yaptıklarıyla ilgili kısımlardır. Yani onun yaşadığı düşünceleri, duyguları ön planda değil. Otobiyografide ise iç dünyasına yöneliktir. Yani duyguları ön plandadır. Biyografide belgeler önemlidir. Yani kanıtlama amacı vardır. Verdiğimiz bilgileri kanıtlamak zorundayız. Bunları belgelerle açıklamak zorundayız. Otobiyografide ise bellek önemlidir. Yani kişinin kendi hayatını hatırlaması önemlidir. Bunlar farklılardı. Bir de benzerliklerine bakalım. İkisinde de açık ve sade bir dil kullanılır. İkisinde de kişinin başarılı ve ilham verici yönleri anlatılır. İkisinde de tarafsız ve gerçekçi bir şekilde anlatılır. Tabi otobiyografiler biraz daha öznel olur. İkisinde de anılardan faydalanılabilir. İkisinde de kronolojik sıralama izlenebilir. Arkadaşlar biyografi ve otobiyografinin farklarını ve benzerliklerini iyi bilmemiz gerekir.
Biyografi ve otobiyografi ile benzerlik gösteren türlere bakalım. Özgeçmiş CV. İnsanın hayatını, kabiliyetini, yeteneğini, iş yapma gücü ve tecrübelerini ortaya koyan belgelere özgeçmiş ya da CV diyoruz arkadaşlar. CV yaşam özeti anlamına gelen
Curriculum vitae.
kelimesinin kısaltılmasıdır. Arkadaşlar söylenişi zor. Bu yüzden dublör kullandım. Otobiyografide herhangi bir alanda tanınmış bir kişi kendi yaşam öyküsünü anlatır. Biyografide ise bir kişinin hayatı bir başka kişi tarafından anlatılır. Eskiden tercüme-i hal denilen biyografi özgeçmiş anlamında kullanılır. Arkadaşlar özgeçmiş bir işe başvurduğumuzda kendi hayatımızla ilgili kabiliyetlerimizi, yeteneklerimizi, iş yapma gücümüzü, tecrübemizi anlattığımız belgelerdir. Monografi, meşhur kimselere ait ilgi çekici bir konuyu, onların tek bir eserini veya herhangi bir ilim, sanat konusunu derin bir şekilde inceleyen eserlere monografi adı verilir. Yani tek bir eser üzerinden ya da tek bir konu üzerinden gideceğiz. Örneğin Yahya Kemal'in eserlerinde İstanbul. Bakın konu sınırlandırılması yaptı. Sadece İstanbul denildi. Eğer sadece İstanbul üzerinden araştırma yaparsan, bu eseri ortaya koyarsan biz buna monografi diyoruz. Ya da İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eserini derin bir şekilde incelersen biz buna monografi diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Portre. Bir kimseyi karakteristik özellikleriyle okuyucuya tanıtmak amacıyla yazılan edebi yazılara portre diyoruz. Yani belirgin özellikleriyle kişiyi tanıtmaya biz portre diyoruz. Gözlemin esas olduğu bu tür yazılar roman, hikaye, biyografi, otobiyografi, anı, gezi yazısı gibi türlerin içinde yer almaktadır. Mesela kişi tanıtımı yapılır bazen eserlerde. İşte bunlar portredir arkadaşlar. Onun belirgin özellikleri ele alınır. Konusuna göre fiziksel ya da tensel portre ve ruhsal yani tinsel, moral portre olmak üzere ikiye ayrılır. Bunları birazdan inceleyeceğiz. Ancak edebi eserlerde genellikle fiziki portre ve ruhi portre iç içe bulunur. Yani bir kişinin tasviri yapılırken onun ruhi dünyası da ele alınır. Portrelerden hikaye, roman, masal, biyografi gibi türler de çokça yararlanılır arkadaşlar. Şimdi konusuna göre portreleri inceleyelim.
Fiziksel tensel portre. Kişinin sadece dış görünüşünün, boyunun, yüzünün, giyinişinin, hareketlerin anlatıldığı portrelerdir. Örneğin adamı tasvir ederken işte boyu 1.50, yüzünde kırışıklıklar var. Giyinişine baktığın zaman beyefendi gibi giyinir, hareketleri naziktir şeklinde ifadeler fiziksel portreyi gösterir. Ruhsal, tinsel, moral portre. Kişinin iç dünyasının, alışkanlıklarının, duygularının, fikirlerinin, zayıf taraflarının vesaire anlatıldığı portreye biz ruhsal portre diyoruz. Bu portrede kişinin ahlakı, alışkanlıkları, düşünceleri ilginç bir üslupla anlatılır. Tezkire. Divan edebiyatında kişilerin biyografisini çeşitli yönleriyle ele alan eserlere biz tezkire diyoruz. Bu eserler mensur yani düz yazıyla yazılmakla birlikte içinde manzum yani şiir kısımların yer aldığı tezkireler de tabii ki de vardır. Tezkireler bugünkü edebiyat tarihlerinin ve şiir antolojilerinin yerini tutmaktadır. Çünkü tezkirelerde birden fazla şairin eserlerine yer verilirdi ya da birden fazla yazarın eserlerine ya da onların biyografilerine yer verilirdi. Yazıldığı çağın sosyal, kültürel, sanatsal ortamını içeren tezkireler aynı zamanda günümüz araştırmaları için değerli birer belge ve kaynak durumundadır. Çünkü biz çoğu sanatçıyı yani şairi ya da yazarı bu tezkireler sayesinde öğreniyoruz. Edebiyatımızda ilk tezkire ki biz bunu ilk biyografi olarak da alıyoruz, Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eseridir. Bu Çağatay edebiyatında da ki Türk edebiyatı deyince Çağatay edebiyatı da içine girer. Anadolu sahasında yani şu anda yaşadığımız coğrafyada yazılan ilk tezkire ise Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı eseridir. 8 cennet anlamına gelir. Latifi'nin Tezkiretül Şuarası vardır. Sinan Paşa'nın Tezkiretül Evliya başlıca tezkire yazarlarıdır. Bu şairler tezkiresidir. Bu da evliya tezkiresidir arkadaşlar. Yani şairlerin hayatının anlatıldığı tezkireler ve evliyaların hayatının anlatıldığı tezkireler şeklinde eserlerimiz de vardır. Konu anlatımımız bitti arkadaşlar. Ancak ele almadığım bir kısım var. Karşınıza çıkabilir. Bu yüzden söylemek istiyorum. Nekroloji arkadaşlar. Arkadaşlar bir şair, bir yazar ya da tanınmış bir kişi öldükten hemen sonra, mesela adam işte 24 Nisan'da öldü, 25 Nisan'da hemen bununla ilgili bir hayat hikayesini anlatırlar. Gazetelerde ya da televizyonlarda yayınlanır. Biz bunlara nekroloji diyoruz. Yani Tanınan kişinin ölümünden hemen sonraki gün yayınlanan eserlere nekroloji denilir. Bunu da bilmekte fayda var. Konu anlatımımız bitti. Şimdi de sorularımızı çözelim. Biyografi ve otobiyografi ile ilgili değerlendirme yapalım. Boşluk doldurma sorularımız var. Hemen başlayalım. İlk sorumuz, divan edebiyatında şairleri anlatan eserlere nokta nokta denilirdi. Arkadaşlar bunlara tezkire denilirdi. Meşhur kimselere ait ilgi çekici bir konuyu, onların tek bir eserini veya herhangi bir ilim, sanat konusunu derin bir şekilde inceleyen eserlere nokta nokta adı verilir. Arkadaşlar meşhur kimselere ait ilgi çekici bir konuyu ya da onların tek eserini inceleyen eserlere biz monografi diyoruz. Evet. Portreler konusuna göre nokta nokta ve nokta nokta olmak üzere ikiye ayrılır. Arkadaşlar portreleri biz fiziksel portre ve ruhsal portre olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Biyografi ve otobiyografiye eskiden nokta nokta denilirdi. Arkadaşlar biyografi ve otobiyografiye eskiden tercümeyi hal denilirdi. Tabi A şapkalı. Ünlü kişilerin hayatlarını konu alan, bunları roman tarzında işleyen edebi yazılara biyografik roman diyoruz. Kişi kendini anlatsaydı otobiyografik roman olacaktı. Devam ediyoruz. Edebiyatımızdaki ilk tezkire nokta noktanın Mecalisün Nefais adlı eseridir ki biz bunu ilk biyografi olarak da alıyoruz. Arkadaşlar Çağatay Edebiyatı'nın önemli sanatçılarından olan Alişir Nevai olacak arkadaşlar. İnsanın hayatını, kabiliyetini, yeteneğini, iş yapma gücü ve tecrübelerini ortaya koyan belgelere nokta nokta denilir. Arkadaşlar buna özgeçmiş ya da CV diyoruz. Suyu Arayan Adam nokta noktanın otobiyografik romanıdır. Arkadaşlar bu eser Şevket Süreyya Aydemir'e aittir. Türk Edebiyatı'nda otobiyografinin ilk örneği nokta noktanın Mizanül Hak adlı eserindeki hatimesidir. Yani son sözüdür. Arkadaşlar bu eser Katip Çelebi'ye aittir.
Eski Yunan edebiyatından Plutarkos tarafından kaleme alınan nokta nokta biyografi türünde yazılmış ilk eser olarak kabul edilir. Arkadaşlar Hayatlar adlı eser dünya edebiyatının ilk biyografik eseridir. Tanınmış bir kişinin hayat hikayesini anlatan eserlere biz biyografi diyoruz. Tanınmış kişilerin kendi hayat hikayelerini anlattıkları eserlere ise biz otobiyografi diyoruz. Biyografi ve otobiyografi nokta nokta metinler grubuna girer. Arkadaşlar öğretici metinlerdir bunlar. Öğretici metinlerden kişisel hayatı konu alan metinler sınıfına girerler. Ki öğretici metinleri biz ikiye ayırıyoruz. Kişisel hayatı konu alan metinler ve gazete çevresinde gelişen metinler şeklinde biyografi ve otobiyografi kişisel hayatı konu alan metinler grubuna girer. Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire Sehi Bey'in nokta nokta adlı eseridir. Arkadaşlar Anadolu'da yazılan ilk tezkire Sehi Bey'in Heşt Beyişt adlı eseridir. Peyami Safa'nın nokta nokta adlı eseri önemli otobiyografik romanlardandır. Arkadaşlar 9. Hariciye Koğuşu olacak. Evet, boşluk doldurmalarımız bitti. Şimdi de doğru yanlışlarımıza geçelim. Evet, doğru yanlış sorularımız. Biyografisi yazılan kişi yaşıyorsa da tarafsızlık açısından kendisiyle görüşülmez. Yanlıştır arkadaşlar. Eğer kişi yaşıyorsa kendisiyle görüşülür, yaşamıyorsa tanıdıklarıyla görüşülür. Kişinin sadece dış görünüşünün, boyunun, yüzünün, giyinişinin, hareketlerinin anlatıldığı portreler fiziksel portrelerdir. Doğrudur arkadaşlar. Fiziksel portreler kişinin boyunun, yüzünün, giyinişinin yani dış görünüşünü anlatır. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı adlı eseri biyografik romandır. Doğrudur arkadaşlar. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı adlı eseri biyografik bir romandır. Otobiyografiler tarafsız metinlerdir. Bu metinlerde öznelliğe yer yoktur. Tam tersi arkadaşlar. Otobiyografiler tarafsız metinler değil. Çünkü kişi kendisini anlatıyor. Bu yüzden tarafsız olamıyor. Öznel metinlerdir diyoruz. Biyografiler belgeler ışığında oluşturulduğundan tarihçiler için önemli kaynaklardır. Doğrudur arkadaşlar. Tarihçiler için önemli kaynaklardır biyografiler. Biyografiler edebiyatımıza Tanzimat döneminde Batı'dan gelmiştir. Yanlıştır arkadaşlar. Biyografiler zaten edebiyatımızda vardı ki tezkireler bunun örneğidir.
Biyografi ve otobiyografi gazete çevresinde gelişen öğretici metinlerdir. Yanlıştır arkadaşlar. Biyografi ve otobiyografiler kişisel hayatı konu alan metinlerdir. Otobiyografilerde yazar kendisini anlattığı için nesnellikten söz edilemez. Evet arkadaşlar, otobiyografiler nesnel değil, öznel ifadelerdir. Tabi tarafsız olmak gerekir ama ne kadar tarafsız olunabilir ki? O da ayrı bir mesele. Biyografi ve otobiyografilerde üçüncü kişili anlatım hakimdir. Yanlıştır arkadaşlar. Biyografilerde üçüncü kişili anlatım vardır ancak otobiyografilerde birinci kişili anlatım vardır. Biyografilerde sadece kişi ele alınır, çevresine yer verilmez. Yanlıştır arkadaşlar. Biyografilerde kişi çevresiyle beraber ele alınır. Bu da yanlıştır diyeceğiz. Evet, doğru yanlış sorularımız bitti. Şimdi yazar eser eşleştirmesine geçelim. Eser yazar eşleştirmemize geçiyoruz. Arkadaşlar Abidin Dino var, Stephen Hawking var, Beşir Fuat, Namık Kemal, Alişir Nevai, Orhan Kemal, Isaac Asimov, Stefan Zweig var. Eserlerimiz var. Mecalisün Nefais arkadaşlar, Mecalisün Nefais Alişir Nevai'ye aittir. Baba Evi Orhan Kemal'in otobiyografik romanıdır. Dolu Dolu Yaşadım Isaac Asimov'un eseridir, otobiyografisidir. Üç Büyük Usta Stefan Zweig'in eseridir, biyografi türünde bir eserdir. Kısa Hayat Öyküm Abidin Dino'nun otobiyografisidir. Benim Kısa Tarihim Stephen Hawking'e aittir. Victor Hugo Beşir Fuat'ın eseridir. Evrak-ı Perişan da Namık Kemal'in eseridir. Arkadaşlar videomuz uzun bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Buraya kadar izlemişseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.